Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle minik Ece'mize öğle yemeği yedireceğiz. Evet. Yemeğimiz için mamamızı yapmaya başlayalım. Bisküvilerimizi ocağa alıyoruz. Bir bardak sütümüz var burada. Önce bisküvilerimizi küçük küçük ufalıyoruz. Çünkü minik Ece daha çok küçük. Ufalamamız gerekiyor. Büyük parçaları yutamaz çünkü o. Evet. Minik Ece sabırsızlanıyor. Çok acıkmış olmalı gerçekten. Çünkü o bir bebek. Yetişkinler gibi dayanamıyor. Evet. Sıra sütümüzde arkadaşlar. Minik Ece buna bayılıyor. Bisküvili süt. Evet arkadaşlar. Peçetemizi açalım. Biraz ellerimiz kirlendi. Evet. Ocağımızı da ayarlayalım. Ve pişirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar. Mamamız oldu. Mamamızı tabağımıza aktarıyoruz. Minik Ece'mizin mama tabağına aktarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Artık bunlarla işimiz bitti. Evet. Artık mama zamanı. Yemek zamanı Ece. Çok acıktın değil mi? Evet. Yakalığımızı takıyoruz. Önümüze mamamız dökülmesin. Sonra çamaşırlarımızda leke kalır ve hiç hoş bir görüntü olmaz. Siz de yemeğinizi yerken yakalıklarınızı unutmayın. Ya da selpak koyabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ah, Ece. Püskürtme ama. Çok lezzetli. Tabii ki de çok güzel bir mama. Evet. Biraz üstümüze döküldü. Ece biraz huysuzluk yapıyor. Çok mızmız bir bebek.
Mamamızı yiyoruz.
Evet. İşte bütün mamamız bitmek üzere arkadaşlar. Aferin sana Ece. Son kaşık. Evet. Aferin sana Ece. Bütün mamamızı bitirdik arkadaşlar. Bakın. Ağzımızı temizliyoruz. Evet. Efendim Ece? Aa, arkadaşlar inanamazsınız. Ece tuvaletini söyledi. Evet, Ece'nin çişi gelmiş arkadaşlar. Hemen o zaman bezimize ihtiyacımız kalmamış demektir. Evet, hemen tuvaletimize koşuyoruz. Evet. Aferin sana Ece. Aferin sana. Evet. Tuvaletimizi de yaptığımıza göre artık uyku zamanı. Uyku için tekrar bezimizi takmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Ece belki uykuda altına kaçırabilir. O riski göze alamayız. Çünkü o kadar büyümedi henüz Ece'miz.
Evet. Tamam Ece. Memeni vereceğim sana şimdi. Sakın ağlama, tamam mı? Evet. Mememizi de verdik. Artık Ece uykuya. Ece artık uykuya gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün de Ece'yi yedirdik ve tuvaletini yaptırdık. Artık Ece uyumaya gidiyor. Sizler de bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Kül Kedisi Yasen Erva'nın kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.